Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz renklerle yine hem çok kolay hem de çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, saç tokası öreceğiz. Elimin altında bu şekilde iki tane lastik var bakın. Birini hemen sizlerle birlikte örelim. Şöyle sıkılama zincirimi çektim ve buradan batıyorum alt taraftan ve ipimi tokaya, lastiğe sabitliyorum. Bakın bu şekilde sabitledim. Evet, şimdi sayarak yapacağım arkadaşlar. Sık iğneler yapacağım. Sayarak yapacağım. iki oldu. üç. Çok sıkmıyorum. dört. Evet, bakın bu şekilde devam edelim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, çok sıkmadan bu şekilde sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Şöyle görüntümüz netleşsin. on, on bir. Evet, yaptıktan sonra şöyle lastiğinizi sündürüp yan yana çekebilirsiniz. Evet, şimdi on bir tane yaptım. Ben bu sık iğneleri elli dörde tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde toplamda elli dört tane sık iğnemi yaptım. Tam lastiğimi doldurdu. Şimdi buradan birleştirme yapıyorum. İlk batmış olduğum sık iğneden batarak bu şekilde birleştirdim. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve sayıyorum. bir, iki, üçüncüye batarak buraya sık iğne yapıyorum. Tekrar ediyorum. beş tane zincir çektim. bir, iki, üç, üçüncüye batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Tekrar ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üçüncüye batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Evet, bu şekilde yuvalar oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar edelim. beş tane zincir çektik. bir, iki, üçüncüye batarak sık iğne yapıyoruz. Evet, bu sıramızı da bu şekilde toplamda on sekiz tane yuva olacak şekilde yapıp tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde sona geldim. on yedi tane yaptım. on sekizinciyi birlikte yapalım yine. bir, iki, üçüncü yani ilk başladığımız yere geliyoruz ve bunu da sık iğne ile kapatıyoruz. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz tane kutucuğumuz oldu. Şimdi hemen şu yanındaki yuvanın içinden batıp sık iğne ile girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başına bir defa aldım ve aynı yerden batıyorum. bir, iki, üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar ediyorum. Tığımın başına alıyorum. Yuvamın içinden batıyorum. İlmeğimi çekip önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıkardım. Tığımın başına aldım. Aynı yerden battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıkardım ve zincir hariç üç tane trabzan yaptım. Bir tane daha yapalım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Evet, toplamda bakın şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzanımızı yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çekip aynı yere tekrardan batalım ve sık iğne ile kapatalım. Evet, bu şekilde birinci modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi ikinci boşluktan batıyorum ve sık iğne ile geçiş yapıyorum. Daha sonra buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirin içine geri dönüyorum. Ve ipimi kaydırıyorum arkadaşlar burada. Bakın bu şekilde. Daha sonra bir, iki, üç zincir çekip aynı noktaya, aynı zincirin içine tekrardan batarak ipimi kaydırıyorum ve bir yaprak daha yapıyorum. Minicik yapraklar yapıyoruz arkadaşlar. üç zincir çektim. Aynı noktaya tekrardan battım, kaydırdım ve üçüncü yaprağımı da bu şekilde oluşturdum. Minik bir çiçek yaptık arkadaşlar burada. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim dibine ve bir sonraki boşluktan batıyoruz. Sık iğne ile kapatıyoruz. Evet. Burası ara kısmı olacak arkadaşlar. Ara kısmı bu şekilde minik çiçekten oluşacak. Buraya da modelimizi kuracağız. Şimdi tekrardan bir sonraki yuvaya geçtim sık iğne ile ve bir, iki, üç zincir tığımın başına bir defa aldım. Aynı yere tekrardan batarak önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıkardım. Tığımın başına aldım. Aynı noktaya battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığımın başına aldım. dört defa aynı işlemi tekrarlayacağım.
Kenar trabzanları saymadan dört trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu zinciri saymıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi üç tane zincir çekiyorum ve aynı noktaya tekrardan batarak sık iğne ile kapatıyorum. Buraya modelimizi kuracağız arkadaşlar. Daha sonra bir sonraki yuvanın içine battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim ve buradaki işlemi tekrar ediyorum buraya. Daha sonra yine bir tane bu modelden kuracağız ve bu şekilde modelimiz ilerleyecek. Şimdi ben kamera arkasında modelimi bu sırasını tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramızı da tamamladık. Şimdi lalelerimizi yapacağız. Önce hemen ipimizi bitirelim. Son olarak çiçeğimizi yaptık arkadaşlar. Bakın tam denk geldi. Evet, şimdi hemen başladığımız noktaya batarak şöyle kaydıralım ve bir zincir çekip ipimizi buradan keselim. Daha sonra bu ipi arka tarafta gizleyelim arkadaşlar. Vakit kaybetmeyeyim ben şimdi. Evet, şimdi hemen e, renkli ipimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, pembe ipimizle devam edelim. Şöyle bir miktar ip bırakalım. Lale yapacağız. E, laleyi yaptıktan sonra küçük bir işlem daha yapacağız. O yüzden biraz uzun bıraktık. Şimdi herhangi bir şu dörtlü trabzanların olduğu yerden batacağız. Zincir ve trabzan arasından batıyorum bakın bu şekilde. Ve buraya bir tane sık iğne yaptım. Daha sonra ipimi şöyle uzattım. Bakın şu kadar yeterli. bir. Aynı yere battım. iki. Aynı yere batıyorum. üç. Aynı yere batıyorum. dört. Bu şekilde dörtlü dolgu yaptım ve bunları birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi aynı işlemi tekrar edeceğim. Tığımın başına aldım. Bakın diğer trabzan boşluklarından şöyle yanlarından iki trabzanın tam ortasından battım. bir, iki, üç ve dört. dört tane dolgumu yaptım ve hepsini birlikte kapattım. Bu şekilde. Tığımın başına aldım tekrardan. Bir sonraki boşluktan batıyorum. bir, iki, üç ve dört. Hepsini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Tığımın başına aldım. Yine bir sonraki boşluktan battım. dört tane dolgu yaptım. Sonra bu dolgularımı birlikte kapattım ve bir zincir çektim. Evet, dört tanesini yaptık bakın. Devam ediyoruz. Tığımın başına aldım. Son bir boşluk kaldı. Buraya da dört tane dolgumu yapıyorum. iki, üç ve dört. Evet, dört tane dolgumuzu yaptık. Görüntümüz gelsin. Evet, şimdi hepsini birlikte kapattım ve bir zincir çektim. Evet, bakın bu şekilde beş tane fıstığım oluştu. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, devam edelim şimdi. Şöyle ipimizi uzattık. Burada tığımızı içinden aldık ve bakın dört, birinci ve ikinci diyelim. Birinci ve ikinci fıstığın arasından şöyle batıyorum. İlmeğimi tığa takıp şöyle çekiyorum içe doğru ve bir zincir çekerek kapatıyorum. Daha sonra bir zincir daha çekiyorum. Tığımın başına alıp bakın aynı yere tekrardan batıyorum. Aynı yerden battım ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üç zincir çekip aynı noktaya tekrardan batıp buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Tığımın başına aldım. Aynı yere tekrardan battım. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir ve yine trabzanın şöyle arkasından batıyorum. Bir tane daha bu şekilde modelimizi yaptık. Her e, boşluğa iki tane yapacağız arkadaşlar bu modelden. Bakın tığımın başına aldım. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Bu şekilde iki fıstığın arasına. Daha sonra ikili trabzanımı yaptım. bir, iki, üç ve trabzanın hemen arasından batarak buraya şöyle küçük fıstık yapıyoruz. Tığımızın başına aldık. Aynı yere tekrardan her boşluğa iki tane yapacaktık. bir, iki, üç ve boşluktan batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Evet, bu da bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Şöyle hepsini yapalım. Toplamda on tane olacak. Hepsinin arasından batarak yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde hepsini yapıp tamamladım. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane fıstığımız olmuş. Şimdi yine başladığımız noktaya şöyle dibine batıyoruz, kaydırıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi buradan keselim. Evet, daha sonra bu ipimizi şöyle gizleyelim hemen hızlıca. Şöyle buraya aldıktan sonra içeriden de yukarıya doğru alacağım. Pardon. Şöyle çekelim. Daha sonra buradan da keselim.
Evet, bu şekilde. Şimdi şu köşe kısmı yapalım arkadaşlar. Şimdi yine ilk batmış olduğumuz boşluktan battık. Bu şekilde görüntümüz netleşsin. Evet, daha sonra bu ipimizi şöyle biraz uzun bırakmıştık. Bu tarafa doğru alıyoruz. Ve şimdi son battığımız yerden batarak tekrardan ilmek çıkarıyorum. Ve bu şekilde çekip bir zincir çekerek bunu da şöyle sağlamlaştırdım ve ipimi yine yukarıya doğru, içe doğru alacağım. Buradan bu şekilde burayı da birleştirmiş oldum. Evet, lalemiz hazır arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Hemen şuradan ipimizi keselim. Açılma yapmasın diye iç tarafa alıyoruz arkadaşlar. Evet. Ve bu şekilde lale, lalemiz hazır bir tanesi. Şimdi yanına sarı yapacağım arkadaşlar. Buraya sarı yapacağım. Sonra tekrardan pembe, tekrardan sarı, pembe, sarı olarak tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, birinci lalemiz hazır. Şimdi diğer laleleri de yan yana yaparak tamamlayalım. Tokamın bitmiş halini kızımın saçına takarak video sonunda sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, benim tokam hazır. Kızımın saçına takarak göstermek istedim. Şöyle göstereyim. Bakın çok şık, çok güzel bir toka yaptık. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.